Dışarı çıkardı. Mustafa Baki Görür yeniden Watkins. Ömer Yasir Küçük karşısında el gösterdi. Deonte Watkins onun üzerinden.
Türkiye Basketbol Ligi yirmi yedinci hafta maçında T E D Ankara Kolejliler Manisa Büyükşehir Belediyespor basketbol takımının konuğu oldu. Maçı ev sahibi Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'le birlikte M H P Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, M H P M Y K üyesi Mehmet Ödevli, M H P Manisa İl Başkanı Murat Öner, Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Mehmet Güzgülü, Basketbol Şube Sorumlusu Bora Çaylan ve Yönetim Kurulu üyeleri de tribünde takip etti.
Deonte Watkins, Andre Williamson dışarıda topla buluşmuştu. Fatih Can Titiz. Sercan. Yaşan Sherrill'ın üzerine gitti Sercan. Joel James karşısında atışı kaçtı. Joel James.
İlk dakikalar karşılıklı sayılarla geçilirken devre elli yedi kırk dörtlük skorla T E D Ankara'nın üstünlüğüyle bitti. İkinci yarıya taraftarlarının desteğiyle iyi bir başlangıç yapan Manisa'nın yeşil beyazlı dev adamları farkı bir sayıya kadar indirmeyi başarsa da final periyoduna yetmiş bir altmış yedi T E D'in üstünlüğüyle gidildi. Final periyodunda da istediği oyunu parkeye yansıtamayan Manisa B B S K mücadeleden doksan beş yetmiş dokuz mağlup ayrıldı.
Williamson faul yaptı. Orada oyuncuyu kucakladı adeta, yere düşmesine engel oldu. Koç Ceyhun Cabadak.
Karşılaşmayı Mustafa Baki Görür on üç, Sercan Topçu ve Andre Williamson on, Akın Kandemir ve Tolga Kaan birer altı, Fatih Can Titiz'le Koray Uzun Hasan beş, Tunahan Dikmen'le Berkay Sinirlioğlu da bir sayıyla tamamladı. İyi bir performans ortaya koyan Deonte Watkins ise mücadeleyi yirmi iki sayı sekiz asistle tamamladı. Karşılaşmayı mağlup bitiren Manisa'nın dev adamları şampiyonluk yolunda liderliğini sürdürdü.
Tribünler ekranlara geldi. Manisa Büyükşehir Belediyespor yetmiş dokuz, T E D Ankara Kolejler doksan beş maçın skoru. Tebrik ediyoruz.